Sapık. <laughs> Çok güzeldi, çok güzeldi. Oğlum sen kralsın lan. Of aşağıya bak. Bas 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 bas. Ultim yok ama cesaretim var. Hemen şöyle güzel bir şekilde. Çok güzel kanka. O ultiyi atacaktı. Atmadı mı? Atmadı. Tamam alayım ben onu. Teşekkür ederim. <laughs> Geliyor bir de bak bak. Gel bak ben sana ne yapıyorum. Bak gel. Gel biraz oynayalım seninle, tamam mı? Gel kanka. Bak ben sana ne yapıyorum şimdi. İzle. <laughs> Of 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 tam yerine girdim be. Oy güzel. Bir kişi daha ölmesi lazımdı. Ha buradaymış o. Tamam şimdi öldü. Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Ben Ejder. Yine sizlerle hayabusa olmak üzere hem de global birlikteyiz. Umarım beğenirsiniz, umarım hoşunuza gider. Hemen dedim biraz videomuz kısa sürsün dedik. O yüzden hemen tam burada ormana vurduğum an kayda başladım. Evet, telefon canavar gibi arkadaşlar. O yüzden önümüze geleni indiririz diye düşünüyorum. Elim çok ısınık, onu söylemek istiyorum. Hayabusa'da bayağı bir hayabusa attık bugün. O yüzden bence sonuna kadar videoyu izlemeyi düşünün abi. Çok şey yapacağız. Amacım hemen yedi denizin kılıcını alıp da bir gidip ganklere çok rahat bir şekilde bedavaya kill kazanmak. Bu arada rakipleri ben söylemedim sizlere. Van Van, Karina, Saber, Cecilion ve Atlas aldılar. Başlangıçta sıkıntılar ama oyun sonu da sıkıntılar. Oyun ortası da ben zaten çok güçlüyüm. O yüzden biz de oyun diye düşünüyorum. Bence de bizde. Yani benim fikrim bu. Geldi gönlümün sultanı. Çok güzel. Artık böyle işi bitiririz ya. Tankım yok ya. Rahat rahat alırız. Düşman kaplumbağayı al sen kanka, tamam mı? Bak ben senin mavini nasıl alıyorum. Orada kendini savunurdu. Baksana. Bana karşı tabii. Ama sen Saber kime karşı savunmak istiyorsun? Yani ben seni öyle kolay kolay erken oyunda kesemiyorum. Bunu sen de biliyorsun. Fakat az kaldı dostlar. Bu arada dostlar, önceki attığım hayabusa videosu yine aynı kostüme girdim. Ve gerçekten çok sevildi. Teşekkür ederim. Ve bazı arkadaşlarımız abone olmuş. Bu aralar abonemiz arttı hızlı bir şekilde. Yine teşekkür ederim. Şu kilidi alayım. <laughs> Sen ne çıkıyorsun lan insan? Oha. Ben de diyorum bu can <laughs> nereden geliyor? Sapık. <laughs> Çok güzeldi. Çok güzeldi. Oğlum sen kralsın lan. Tanka bak. Tank da güzel tuttu ha.
Yoksa işim uzayacaktı. Orada bir saniyede adamı kestik. Of, aşağıya bak. Bas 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 bas. Ultim yok ama cesaretim var. Hemen şöyle güzel bir şekilde. Çok güzel kanka. O ultiyi atacaktır. Atmadı mı? Atmadı. Tamam, alayım ben onu. Teşekkür ederim. Devam edelim. dört sıfır sıfır. Yani şu an dakika dört ve dört kilimiz var. Kanka geleceğim ama bekleyin biraz. Onun telefon yok, ısınmamış. Dedim acaba cayır cayır yanıyorsa biliyorsunuz problem yaratıyor bende. Bu arada bazı arkadaşlarımız diyor ki yine abi senin sesin niye böyle? Ya arkadaşım alış artık, ejderhayız. Ejderha, ejder. Yani ne istiyorsun abi sen? Abi o kadar kendime güveniyorum ki. Gelin lan. Abi bak pençeyi attım oraya, tamam mı? Kendime o kadar güveniyorum yani. <laughs> Geliyor bir de bak bak. Gel bak ben sana ne yapıyorum. Bak gel. Gel biraz oynayalım seninle, tamam mı? Gel kanka. Bak ben sana ne yapıyorum şimdi. İzle. <laughs> İlk önce adamın gücünü sınayacaksınız. Hasarına bakacaksınız. Ona göre dalacaksınız abi. Ben orada adamın hasarına bir baktım. Ona göre dalayım dedim. Hiç riske atmayayım dedim. Arkasında ordu olabilirdi. Yani gidip de mal gibi ultiyi atmış olsaydım ilk başta belki de kaçacaktı. Kurtulacaktı. Aynı zamanda şöyle bir şey vardı. Belki de arkası sağlamdı. Ultiden çıktığım an yapıştıracaktı. Ama böyle garantiye almış oldum. En güzeliydi bence. Bir de item olarak ne çıkıyor? Bak. Bekleme süresi. Onunla güzel eşyalar çıkacak belli abi. Karina sıkıntı ya. Karina'ya dikkat etmemiz lazım. Bak pençe yokken nasıl alıyoruz? Oynat bakalım. Şöyle yapıyorsun, şöyle yapıyorsun. Tamam. Şimdi buraya Van Van geliyordu, tamam mı? Van Van'ı bir karşılayalım. Bak şurada bir yerdeydi. Aha. Şansa bak. <laughs> Bizim bölgede ne yapıyorsun sen? Ha, sen demek öyle. Gel kardeşim bak ben seni nasıl karşılıyorum. Dostum benim. Dua et tankım var. Ama bence dua etme. Neden? Bak şimdi tam vaktinde geldim. Sen yine buradasın değil mi? Evet. Ama seni kesemeyeceğim. Tank abi öyle güzel vakitinde giriyorsun da. Abi sen niye tankı tutuyorsun ki? Bak ar- arkada. Ya gözünü seveyim. Van Van'ı tut kanka. Aa yok bu adam. Neyse sorun değil abi. Biz devam edelim rakibin çalmaya. Aldık. beş sıfır sıfır. Hiç ölmeden bence çok rahat oyunu kazanırım. Aha. üç, iki, bir. üç, iki, bir. Bitirişi. Popüleriz gibi gibi. <laughs> Arada sen mi kaynatın ya? <laughs> Şaka gibi. Güzel. altı sıfır bir. Gayet güzel. Mize gidiyoruz artık Cecilion. <laughs> Senin çıktığın tank itemi kurtarmaz seni. Onu şey yapmış, tamam güzel güzel.
Bir yoklayalım seni kanka. Güzel. Adam o kadar korkak ki hemen toz oldu ya. Ulti geliyor ama mavi almam lazım. Abi mavim var. Yine de mavi alıyorum. Ne kadar zenginim ya. Abi öldü ki. Neyse sorun değil abi. Takipçimle girdim bu arada. Sizlere söylemedim. Biz Aurora, Argus, Tigreal, Granger aldık ve Granger'la birlikte girdik. İkimiz dedik bunları yok ederiz, dağıtırız dedik. Kanka gel. Az oynamayı cüret et bana ya. Abi oynamak istemiyorlar. Her neyse mid boş kaldı. Abi midi niye bıraktınız? Neyse abi her şeyde bir hayır vardır diyoruz. Şu kuleyi alalım. Belki de diğer kuleyi de alacağız. Kuleden paramızı alalım. yüz on. Gayet güzel. Abi siz çok yanlış yerde duruyorsunuz. Ama rakibin için mükemmel bir şey bu. Çünkü rakibi kışkırtırsınız. Vakti gelmişti abi. Bu anı bekliyordum var ya. O hatayı yaptı zaten. <laughs> Yine mavi kaldı. Abi ben ne kadar zenginim. Hiç, hiç abi hiç kışkırtıyorum ki gelmesin abi. Kışkırtmak abi durun lan, aynı hatayı bizimkiler yapıyor. Lan rakip hata yapıyor, ortadan gelmiyor, bizimkiler de aşağıdan gelmiyor. Abi tamam tamam ben sana gelmem lazım. Çünkü bayağı sıkıntı oldu anlaşılan. Abi çok sıkıntı. Ulti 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 lan. Abi saçmalık. Arkadaşlar ultiye bastım abandım ama o görünmez mi oldu Atlas? O yüzden mi basamadım acaba? Abi saçmalık, niye basmadı ulti? Her neyse bug'a girdi galiba, bir şeyler oldu orada. Ulti basmış olsaydım onun ultisini dodge'layacaktım ve ölmeyecektim. Yani böyle saçmalıklar beni neden bulur? Geldim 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 geldim. Oy çok severim. Kalabalık rakibi çok severim. Gel bak şimdi bak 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 mayına nasıl oturuyor. Aa sen mi oturdun mayına? Kanka güzeldi. Seninle oynamak güzeldi. O ultisini atsın ya. Attı artık çöpsün. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Tankı bile keserim. Hop hop. Kesemeyeceğim abi. Tarıyor abi mübarek ya. Ya abi öyle işte be. Ya basitsiniz ama var ya senin çıktığın item. Şuraya bak. Şuraya bak. Şuraya bak. Oha ama ya. Neyse gençler. Bir rakipten tokat gibi cevap geldi bize. Kendine gel dedi. Global Hayabusa'sın sen dedi.
Ve artık global Hayabusa gibi oynama vakti geldi. Gördüğünüz gibi baştan beri rakipleri test ettik. Ne kadar hasar vuruyorlar, nerede, ne zaman giriyorlar, hangi hamleleri kullanıyorlar genellikle bunları öğrendiğimize göre artık gafil avlama vakti geldi oyunun. Aldım ben zaten. Aldım aldım merak etme. Onu da aldım. Abi oraya bir girsem artık hepsinin içinden geçerim. Belki de bir savage'imiz var. Çünkü rakibi öğrendik abi. Ne yapıyor, ne ediyor. Kısa bir zamanda bunu çözmüş olduk. Hemen şöyle yakaladım ve artık sen öldün. Aa, aa cidden sen ölümsüzlük mü aldın? Abi Cecilion, yemin ediyorum o kadar item varken sen ölümsüzlük almanın anlamını anlamadım ben. Rakip Allah Allah, Allah Allah. Gariptir rakip, nedendir bilmem. Bakayım başka değişik değişik şeyler alan var mı? Abi Karina'ya bak. Konsantre enerji ne? Allah Allah. Allah Allah, ne acayiptir. Vermem kanka. Merak etme. Gel buraya. Tank çaldın kanka, ne oldu? Ben anlamadım. Ya vermem dedim, vermesine de. Abi tank yavaşlatıyor. Ya saçmalık ya. Neyse sorun değil. Tuğçe Hanım, sizin istemediğiniz milyonları Mustafa kardeşimize Tuğçe diye seslenmeleri gerçekten çok değişik. Bak bana oynayacağını biliyordum. Ya sen psikopatsın ya. Öldürmeyin Allah öldürmüyor dedik ve ölmedim. sekiz iki beş safe bir şekilde. Amacım abi item hemen bir, bir an önce çıkayım da artık yani tankı öldüreyim ya. O tank çok ayağımı gerçekten dolaşıyor ya. Sağdan soldan cengaver gibi fırlıyor geliyor. Ben onu öldüremiyorum ki, kolay değil. Ama item çıkayım bir. Of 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 of, tam yerinde girdim be. Oy güzel. Bir kişi daha ölmesi lazımdı. Ha buradaymış o. Tamam şimdi öldü. <laughs> Tam yerinde girmiştim. Hatta ikide kim vardı da adam kurtardı ya. Özelliklerini bastı da. Biliyordum biliyordum dostum geleceğini. Bak şimdi bak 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 oraya geleceğimi düşünüyor ya. Kanka hiç gelir miyim ya? Of of Argus'a bak. Oyunu bitiriyor. Bitir kanka ya, gel. Bak ulti attım senin için. Nasıl olsa oyun bitti diye. Aa Atlas geldi. Ne kadar çabuk.
Kanka gel ya, bir keseyim ben seni. Ultini attın mı? Atlas'ı göremedim. Ultisini attım acaba. Oyun bitiyor, sen beni öldürüyorsun. dokuz iki altı gayet güzel. Beni bilirsiniz. yüzde yüz doğal içerik paylaşan tek YouTuber. Yani şu an ne oluyorsa onları paylaşıyoruz sizlere. Ya gel kanka gel ya gel. Gel. Öldün abi sen, bir ultime bakıyorsun ya. Tabii böyle kalabalık ortamlara girersen ben bir şey yapamam ki. Ulti benim dağılıyor. Bu arada telefon ısınmaya başlamış. O yüzden biraz kasma durumunda. Ama bence şuradan şöyle hop gelirsen arkadan, ah be olmadı be. Çok kalabalık lan oğlum, çok kalabalıksınız. Abi bunlar böyle dururlarsa var ya oyunu kaybederiz. Bak akıllanmış rakip. Neden beş kişi birden duruyorlar? Ben hasarın hangi birine vurayım, hangi birine gireyim yaklaşayım? Hepsinde stun özelliği var neredeyse. Bak Karina, One One, Saber, Cecilion da topluyor, stun atıyor, Atlas. Abi ben ne yapabilirim acaba? Ya şöyle bir bakalım bir item olarak ne almışlar? Aa Van Van'a bak. Athena kalkan aldı. Sırf bize tek büyücü olan Aurora için. Allah Allah. Ne gariptir. Biraz daha bakalım. Karina'nın tuhaf aldığı item hala duruyor. <laughs> Konsantre enerji. Biraz daha bakalım. Saber. Saber güzel. Saber güzel çıkmış. Ardından Cecilion <laughs> hala duruyor. Ölümsüzlük, ölümsüzlük kanka seni nereden kurtaracak? Benden mi? Sonra Atlas. Atlas fani zaman ne? <laughs> Yemin ediyorum bunlar sapık ya. Rakibe bak ya. Kanser olacağım. Kör olacağım. Beni görsünler bana geleceklerdir. Yok abi bana hiç gelirler mi ya? Global Hayabusa'ya neden gelsinler? Ama ben geliyorum. At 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 sen ikideki. Oy tam vaktinde abi, ben niye böyle her zaman tam vaktinde geliyorum ya? Alırım çıkarım abi. Oraya boşuna girdi Hayabusa demem. Aa beni kesecekmiş. Aman beni kesecekmiş ya. Aman beni kesecekmiş bak. Vur kanka. Vur inlesin vur. Oo, oo, seni tuzağa mı çektiler? Yo. Gayet güzel şeyler oldu aslında biliyor musunuz? Bakın kimi gördük burada. Saber. Ve yine güzel şeyler olacak. Ben onu kestikten sonra gerisi kolay zaten de. Bakın şimdi hop hop yapıyorsun. <laughs> Sen tek başına Lord'u aldın da başın göğe mi yardı kardeşim? Gel gel hadi gel gel gel. Sadece ulti, ulti de atma. Acımayacağım ben sana, hadi gel. Sen ulti Aa, beni çekiyor bak. Çekti mi? Çekmedi. Yani niye çekmiyorsun? Aa, burada çekecek işte. Çek bakayım ben sana ne yapıyorum. Aferin sana. Bak şimdi bak ultimin gazabında bu. Ya tam derken abi neyse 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 neyse. Hop kestim seni. Abi oyunu bitir ya. Bitti. Hiç ellemedim. Safe bir şekilde oyun nasıl oynanır gösterdik. Çok agresif değildim diye düşünüyorum. Her fırsatı güzel değerlendirdiğimi düşünüyorum. Bazılarına geç kaldım ama sonuç ölmedim. Bazılarına erken gittim, yine sonuç ölmedik. Efsane üç olarak Misty'ye tekrar adım adım gidiyoruz. on üç, üç, altı. Gayet güzel, başarılı bir skor. Takım gerçekten güzel oynadı. En başta bir herkesin Granger'ı düşürme çabasında ben onu anlamış değilim yani. Neyse tankta sürekli zaten gözü bizdeydi. O da bir sıkıntıydı. E, Saber'ın Allah'tan gözü hep bizde değildi. Öyle olsaydı mecburen tank itemi alacaktım. Adamın gözü <laughs> hem Granger hem Slayer King, yani bu Aurora karakterin ismini unutuyorum. O kadar almayan var ki bu karakteri. Aurora karakterini. Karşı tarafta Bonnie, yani One One M V P almış ama ne fayda, tabii ki biz hepsini içinden geçtik. Görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay. İyi günlerde kalın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz bakalım.